Arkadaşlar eşimle koyunları beklemeye gideceğiz şimdi. Ege sen eve çık, tamam mı? Senin yani tehlike eğer götümü fazla durmayacağız biz, tamam mı? He? Tamam.
Nenesi ayakkabılarını giymesin.
Nene ayakkabını giyer misin?
Giyer misin Ege? Hadi
Bırak, hep çamur olur. Hep çamur olur orada. <laughs> Koyunlar çoğaldı. Ben şunu bir kapıya çıkar şunları. Güzelce gel. Yok. Şşt, mazlum. Tamam mı?
Evet.
Her taraf çamur. Baksana onlar maşallah. Onlardan şey pıtır pıtır çıkıyorlar. <laughs> Vallahi.
Bence değiller.
Sen zordan çıkıyorsun baksana.
Hastayım.
Gel. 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 Hadi gel. Eyvah. İnşallah hasta olmazlar bu çocuklar. Oğlum şuna bak ya, ne gidiyor ya? Vallahi hiç korkmasın abi. Yoruldun mu?
Yoruldum.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz Nadir Soyal YouTube kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz dostlarım. Yeni abone olan herkese de çok çok teşekkür ediyorum buradan. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün yine işten geldim. Eşimle Ege, yeğenim yani. Koyunları çıkarmışlar. Otlatmaya başlamışlar. Ben de hemen işlerine geldim. Üzerimi değiştirmez arkadaşlar. Hemen atladım yere. Koyunlarımızı buraya çıkardık. Burada da güzel şey yapıyoruz. Kuzuları siz herhalde tutamamışsınız değil mi yerinde?
Ben hayır, orayı açtım.
He.
Sonra bir anda oradan hemen aradan kaydı. Elimi alacaktım.
<laughs> Onları da çıkarmışlar. Ben de ayırmadım. Anasıyla beraber buraya otlatmaya getirdim. Yerler çamur ıslak ama inşallah da kuzularımızı hasta etmeyiz arkadaşlar.
Damı da temizleyelim.
Damı da temizleyeceğiz. Bunları biraz burada otlatalım. Karınlarını doyuralım.
Aynen.
Babam giderken bunları yememiş. Siz vermediniz herhalde değil mi? Aynen. Şimdi burada güzel karnlarını doyuralım bunları. Ondan sonra aşağıya gidip damı da 2 dakikada ben şıpırt diye temizlerim.
Aynen.
Ondan sonra tertemiz yatarlar bu akşam.
Gel.
Yeni koyuncumuz.
Ne?
<laughs> Koyuncu gibi oldu ya aşkım.
Gel. Bunları nasıl çağırıyoruz?
He? Bunlar geliyorlar zaten. Oraya yok, oraya tepeye kadar çıkıyorlar ya.
Çalarak mı? Şu yavrular gider o tarafa.
Ondan sonra geri geliyor. Bunlar anasına ayrılmıyorlar ki.
Baksana. Gel.
Aa, nereye kadar gittiler?
Hayır, onlar küçük yaradan gidiyorlar.
<laughs>
Gel.
Onlar orada ot var ya, o otu seviyorlar. Gelirler şimdiki. Şey gelin gibi açmış baksana.
Başka.
He.
Şey arada kaldı orada.
Kim?
Kız erkek olan değil mi o?
Baş alışıyorlar işte bak böyle, bak böyle süsmüyor, görüyor musun? Koç koç şımarınca yapıyor onu.
Yanında zaten o. Şuna bak.
<laughs> Tavşan gibiler baksana oynuyor onu.
Hayır, anneler aşağıda olur.
Kaybettiler kaybettiler. <laughs> Diyor.
Gel gel.
Çağırıyor bak onu, buraya geldi bak çağırıyor.
Gel.
Eyvah.
<laughs>
Sence nasıl koyunculuk yapılır mı?
Yapacağım.
Buradan takipçilerimize sence yapabilirler mi bu işi? Zevkli mi?
Ben ilk başta onaylamadım ama. İyi yani.
Ama çalışan insanın işi değil, değil mi?
Aynen.
Tamamen bunu başına duracak. Ya da çalışırsa
Hayır ya da şey yapacak. Eşi yapacak.
aynen evden birkaç kişi bir arada olacaklar yani. Herkes gönüllü olacak. Bu işi öyle yapacaksın.
Aynen.
Yoksa
Gel. Gel.
hem tek başına olup da hem çalışan insan bu işi yapamaz.
Yapamam. Ama şu an zevkli.
Aynen. <laughs>
Baksana.
Aynen keyfine yapma ama bunları tutma şansı yok, sıfır.
Neden?
Kaçarlar. <laughs>
Gel.
Giderken kobesten yumurtaları almayı unutmayalım.
Alalım.
Hı.
Bak.
Baksana çocuklarıma benim ortaya.
Bunların rengi de değişmiş.
Kaç tane davarım var?
6 oldu.
Köylü kızı Özlem. <laughs>
Baksana.
İlk göz ağrımız geliyor Çıtır Hanım.
Aynen.
Çıtır'ın rengi değişmiş. Damı var ya bu akşam.
Şimdi bunları şey yapacağız mı?
He?
Koyunları keseceğiz, şey yapacağız değil mi?
He, tüylerini kırpacağız.
Tüylerini.
Nisan'ın 15'inden sonra. Çıtır damı var ya, gidince mutlaka temizlememiz lazım.
Aynen.
Söyleyemedim de.
Şuna baksana, renklere bak.
<laughs> Kuzuların rengi de değişmiş.
Ege diyor ki bunlar niye böyle diyor.
Aynen.
Gel. Mazlum alıştı.
Mazlum işte. Tatil günlerinde sabah evdeyken ne yapıyorsun mesela koyunlara?
Sabah sabah kalktı.
Biraz sesli konuş da.
<laughs> Tanıyor şimdi nasıl konuşuyor. Haliden sorunca.
<laughs>
Sabah kalkınca ne yaptın? Babam zaten biz babamla ikimiz kalktık işe giderken. Kahvaltımızı yaptık ikimiz. Ondan sonra ben dedi dama bakacağım dedi. Baba dedim bak Nadir kavga eder dedim. Ondan sonra işte sen gerisiye de bunları çıkardım. Aslında bir zorlukları yok da. İşte alış.
Koyuncu Nadir.
Sabahları ilk kalktığımızda kendimiz yemek yemeden önce koyunlarımızı besliyoruz. Önlerine yemini falan veriyoruz. Ondan sonra çıkıyoruz evimize. Yemeğimizi falan yedikten sonra kahvaltımızı yapınca tekrar aşağı iniyoruz. Koyunlarımızı çıkartıyoruz. Biraz otlatıyoruz. İş saati gelen işe gidiyor. Babam veya ben. Vardiyaleşi de yapıyoruz buralarda. İnşallah bu işi daha çok çoğaltıp adakçılık yapıp kuzu çoğaltıp kuzu satmanın peşindeyiz inşallah. Rabbim işimizi rast getirir.
Amin.
Amin. Yani ailecek bu işi peşindeyiz arkadaşlar. Hayvancılığı da biz seviyoruz zaten değil mi ailecek?
Aynen. Aslında var ya bugün ne düşündüm biliyor musun?
Yani hayvan. Ne düşünüyorsun?
Bak inek almak istiyorum ya. Vallahi bak babama söyleyeceğim de.
Bak gerçekten var ya arkadaşlar köyde.
Neden derse şimdi mesela dolaba bakıyorum süt yok.
Niye? He.
Pasta falan yapacağım yok yani.
Bak şimdi var ya gerçekten köyde oturan bir insanın damında hayvan inek olması lazım.
Sütü de önemli.
Ne kadar koyunu kuzuyu da olsa damında hayvanı olması lazım.
Aynen.
Çünkü peynirini yap sat, sütünü yap sat. Şu an arkadaşlar gerçekten köyde oturan insanların evinde süt yok, peynir yok, yoğurt yok. Herkes hazır marketten alıyor.
Aynen.
Çünkü insanlar süt alacak yer bulamıyorlar artık. Önceden bizim köyde herkesin evinde hayvan vardı. Şimdi kimsenin evinde hayvan yok.
Ya bazı insan uğraşmıyor işte.
Hayır, bazı insanlar uğraşmıyorlar, yapmak istemiyorlar.
Bazı insan da
Mesela biz aslında çok yapmak istiyoruz. Maddi durumumuz elvermeye, bazen fazla hayvan almakta, çok hayvan almakta. <laughs> Analar demiyorlar bak ya.
yok ben düşünüyorum ya.
He. İşte bir de şu var. Bir de hepimiz çalışıyoruz. Sen çalışıyorsun, ben çalışıyorum. Babam çalışıyor. Bir tane bizim her zaman evde olması lazım. Hayvanları peşinde olması lazım. İnşallah bunu da başaracağız yani. Hep hayvanlarımızın peşinde olacağız. Hayvanlarımızı çoğaltacağız. Arkadaşlar siz bize abone olun. Bize destek verin. Yorumlarınızla bize motive etmeye çalışın. Bize o şekilde de destek verebilirsiniz. Beğeni yapmayı unutmayın. Beğeni yaparsanız bizim videolarımızı daha çok insan izler. Daha çok insanlara ulaşırız arkadaşlar. Bir gün de var ya beraber koyun bekleyken senden yemek yapalım.
Olur.
Canım.
Burada değil mi?
He, burada dolu.
Havalar biraz şey yapsana.
Koyunlarımız çoğalınca zaten arkadaşlar Sarıköy var. Sarıköy dedim yani eskiden koymuş. Şimdi köy falan değil. Mazlum git.
<laughs>
Hadi git otla. Ha. Köy falan değil arkadaşlar. Eskiden koymuş. Şu an hiçbir şey yok orada. Bildiğiniz ormanda.
Ben oraya gitmedim değil mi hiç?
He, gitmedik. Koyunlarımızı oralara otlatmaya gideceğiz. Bir kere gitti ya, bir kere ettim ben sana.
He.
Hı. Hı.
Arkadaşlar hatamız da kusurumuz da olabilir. Konuşurken dilimiz sürüşebilir. Affola. Siz de bizim hatamız kusurumuz olursa yorumlara yazarsınız. Ya da çekmek istediğiniz bir şey varsa onu da yazarsınız. Elimizden geldiği kadar cevap verip istediklerinizi yerine getirmeye çalışırız. Değil mi canım?
Evet.
<laughs> Baksana o hep ayrıdır ya.
Baksana.
Aynen o arkalarda takılıyor. Umarım çekimlerimizi de beğeniyorsunuzdur arkadaşlar.
Üşüdüm.
Bugün hava soğuk Bartın'da. Yağmurlu bir hava var. Değil mi?
Hı hı.
Un geldi mi bugün? Un alacaktık.
Geldi 50 kilo değil mi?
50 kiloluk un alacaktık.
50 kilo.
Geldi değil mi? Yem söyledim ben.
Hı hı. Yem de geldi.
Arpa ezmesi koyunlarımıza. Böyle işte. Neredeyse var ya ikisi 1000 lira para yapıyor ya. Vallahi. Bak şimdi laylonu yiyelim. <laughs> Ne?
Ben şey istiyorum ya. Babama söyleyen be. Bir tane inek alalım diyeceğim.
Vallahi.
Valla bak düşünüyorum.
Şu an iyi bir inek kaç para biliyor musun?
Ne kadar?
Şu an iyi bir inek 60-70 bin lira.
Hı hı. Ya iyi bir inek olmasa da yani çok da iyi olmasa da yani idare eder.
Yani şimdi. <laughs> Ya şimdi almak bir şey değil. Hadi aldık. Gerçi şu an un alacak o kadar maddi durumumuz da yok da o kadar para verecek imkanımız yok. Yalan değil şimdi. Yalan konuşmaya da gerek yok.
Ya yok da.
<clears throat> Nasıl söyleyeyim sana? Kim bakacak ona? Sen çalışıyorsun. Şimdilik
Babam bakar, ben bakarım, sen bakarsın.
tamam bakma bakarız ya.
E ben zaten sen sabah gidiyorum, akşam geliyorum.
Zaten geçen inekleri satmamamızın sebebi de Bomi eli yandı.
Hafta sonları bakarım.
Aynen ben de bir o ara yoğun çalışma içine girdim.
Ha şimdi dolaba bakıyorsun süt yok. Pasta yapacağım, börek yapacağım yok.
Anca hazır alacağız. Hazır da dat dökme.
Yoğurt çalacaksın, şey yok, <laughs> süt yok.
Alış. Biz köy yoğurduna, köy sütüne alışmışık ya.
Peynir yaparız, şey yaparız.
Bak sen kuzular otlayala. Aynen.
Şey var ya hani koyuncuların yelekleri.
<laughs>
Aynı onlara benziyor.
Ne diyorlar ona koyunları şey, postu şey.
Şey gibi.
Aynen.
Bak onlardan şey. Masum duruyor.
Ha, o mazlum kaldı ya.
Aşkım. Ne oldu?
Yavrular hiç görünmüyorlar biliyor musun buradan bakınca?
Kaçma be.
<laughs> Şimdi bir tanesi çıktı ortaya. Şapta kapabilir misin? 10 günlük oldu lan neredeyse. <laughs> Yakalayamadın.
Gaza geldi.
Bir. Yakalayamadın canım.
Gaza gel. Gidiyor baksana.
Anam sivrisinek var burada ya.
Hmm.
Vallahi adama saldırıyorlar.
Ne güzel değil mi? Baksana şeyler, erikler de.
Bir türlü tutamadım işte.
Hı?
Bir türlü tutamadım.
Erikler de güzel çiçeği gibi açmışlar gezdi.
Mazlum da alıştı ama değil mi? Mazlum. Gel. Gel. Bak bak bak.
Mazlum üçkağıtçılık yapmak çeker yine.
Bakın. Alıştı ama.
Alıştı alıştı. Aynen. Herkes karnını doyurmanın peşinde bak sen. Hadi eve. Daha adamı temizleyeceğim bak. Hadi ahırınızı temizleyeceğim. Hadi yürü lan yürü yürü sonra demez. Hadi. <laughs> Bak mal şey çıtır. Hiç başka su içecek yer kaldı mı ya? Baba.
Ne yapacaklar orada?
Bunlar geçen oraya gittiler ya. <laughs>
Vallahi billahi düşürdüm yani.
Vallahi billahi gram orada bir düşerse.
Bırak işe gidemem. Ay.
Aman aman dikkat et. Eyvah. Yakaladın mı?
Yakalama sonunda ya.
<laughs> En sonunda tuttu.
Alo çöpelenim. Çamurlu olmasın.
Poz vereyim bakalım. Şöyle dur. Güzel bir poz vereyim. Yüzünü bu tarafa göster. <laughs> Aynen.
<laughs>
Oh. Oh. Vallahi var ya.
Yoruldun mu?
Koku burnumun direğini kırdı. Biz iyisiyle kötüsüyle her şeyini gösteriyoruz arkadaşlar.
Çok kötü.
Kokusuyla da affedersiniz bokuyla püsürüyle de leş gibi altlarını ıslatmışlar. Tam şu kalınlıkta tabaka varmış. Kembere tabakası yani pislik tabakası.
Baksana.
Koku yanma yapacak bir şey yok. Kuzularımız koyunlarımız hasta olmasın diye güzel damın altını şimdi temizleyeceğim. İşten geldim. Yaptığımız işi görüyorsunuz arkadaşlar. Üretmek için bunları yapmak zorundayız. Gülü seven dikenine katlanır.
Katlanır. Evet.
Ha.
Nasıl diyorsun senin şey?
Şimdi işte havalar kuruyunca bakalım başla baksana.
La iyi maşallah. La şunlara bak vay. Oy.
<laughs>
O erkek. Başı erkek içi yalan. Değil mi? Şu erkek.
Aha. Ha, o erkek. Kıvırcık baksak buna.
Ey yarabbim. Şuna bak ya.
Feyzi abi senden YouTube'a çıkacağız oğlum.
Bak.
<laughs>
Feyzi abi çıkıyor.
Bak. Ne edeceğim? Bir şey yapalım mı? Otlayalım mı?
Otlar abi Feyzi abi.
Bunu bir iki bir şeyler koparıyorlar da anası güzel ortaya sütlensin diye çıkar. Bunlar da durmuyorlar lan. Mazlum geçen bu erkek dalı bir dakika 2 metre havaya attı dişi şeyi.
Allah'ım. Hangisini?
Bu erkek kuzuyu.
Allah Allah.
Ha, bir de biraz alışsın diye yapıyor. Şimdi alıştılar.
Bak.
İçeride ayrı duruyorlar ya.
Bunu ayrı koy bak.
Şuradan. Aha, onlar ikisi orada duruyor anasından yavruları.
Vallahi onunla hiç ayrılmıyorlar.
Aha.
Ey yarabbim. Hiç şunları yanına geliyorlar değil mi?
Gelmiyorlar. Çok sevimli ama değil mi?
Vallahi.
Alışın kucak kucaklıyor da.
Küçükken aynen küçük uşak gibi işte.
<laughs>
İnsan merak ediyor değil mi?
Sen ne?
Ey yarabbim. Senin bostanda olmaz mı?
Olmaz mı ya?
E oraya niye döküyorsun?
Çok iyi. Oradan alırım. Uzak şimdi orası çamurda ya.
Allah Allah.
<laughs> Canım almıyor hiç.
Öyle gelmeci ağzından dökülürsün ya.
<laughs> Yalan değil mi?
Yanaşsın bak. Onu yana yanaşsın.
Baba ya şöyle bir köpek lazım ya bunları bekleyecek yanlarında. Değil mi Feyzi abi? Şöyle bir şey lazım bak.
Ne atı şöyle ufak ya. Büyük köpek de.
Yok be büyük ya. Şöyle gangal tarzında bir şey olsa da.
Gangal var lan. Bir yerde var. Büyük bir gangal. Bağ
Oo.
Büyük, büyük olmayacak.
hala birisi ve Alvar Esa Feyzi abi dedi bak. Diriymiş. Ben dedim Almanım.
Koyunları yer benim o alışkın değil ya.
Ben hayır kendim yetiştirmedim.
Benim o olmaz köpek koyunları yiyordun.
Hadi.
Bu ya yavrusu olmasa böyle cesaretli olmaz mı?
Hayır.
Ha.
Valla olmaz.
Yavruyu kıskanıyor.
Aynen. <laughs> Aldı bakayım lan.
Var.
Hadi.
Hadi. Nereye gideceğiz? Hadi git. Hadi. Ne yapayım korku? Adam yok ki mesela. Sokağına geldiriyorlar. Feyza bak. İstersen 500 tane koyun olsun, 500 bile yavrusu olsun. Bu hayvan anasını biliyor ya.
Biliyor. Kokusundan biliyor.
Ey yarabbim ya. Öte.
Arkadaşlar bakın. Şöyle arpa ezmesi.
Yeni aldın mı?
Bak cips gibi.
Ha, evet.
Arpa ezmesi. Bir de şöyle besi yemi pelet şeklinde. Bunu çok seviyorlar.
Hmm.
Bak şimdi atınca nasıl yiyecekler.
Ha, baksana.
Görün çocuklar.
<laughs> Ege gördün mü?
Ne gördüm.
Heh. İyiymiş.
Ay pardon.
Ay. Heh, suyu oradan bol bol. Heh. Tamam. Sonuncu arabaya da kaçtım. Heh.
Baksana tam 3-4 el arabası kemre çıktı. Buradan damımızı da pırıl pırıl yaptık. Yemlerini de verdik. Arpa ezmesi aldık arkadaşlar. Arpa ezmesi, besi yemi ve küspe karışımı veriyoruz koyunlarımıza. Bugünlük bu videomuz da böyle olsun. Eşimle umarım güzel bir video çekmişiktir size. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar bizi desteklemeyi unutmayın. Bir an önce sizlerle beraber inşallah 1000 abone oluruz ve kocaman bir aile oluruz. O halde görüşmek üzere. Daha doğal, daha güzel köy videolarında görüşürüz dostlar. Beğeni atmayı unutmayın.